Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla sizlerleyiz. Serkan Bolat ve Balca'nın romantik öpüşme sahnesini sizler için ilk olarak paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç de istemediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Dizimizin Eda Yıldızı nerede? Serkan Bolat acaba niye böyle bir şey yaptı? Yoksa buna babaannenin bir planı mı? Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm sizleri bekliyor olacak. Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ı babaanne ayırabilecek mi? Buna gücü yeter mi sizce? Balça, dizimizin balçası Serkan Bolat'ı nasıl ele geçiriyor? Evet arkadaşlar, hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.